Selamın aleyküm. Beyler. Özledim ulan. Selamın. Sen neredesin lan diyen var. Ulan ne yapıyorsunuz lan?
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Mesut masaya koyuyor, 7. ayını kutluyor. Hemen bir mutlu kutlayalım bro. Oğlum DJ Master'a vereceğim. Oscar De La Renta da 7. ayını kutluyor. Ne yapıyorsunuz lan?
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Oğlum bir daha böyle mallıklar yapma diyen var. Lan benimle ne alakası var? Burkay aleykümselam. Beyler hoş geldiniz beyler. Aleykümselam, aleykümselam, aleykümselam. Sempatik 131 kişiyle hostlatmış. Cyclax aboneliğimi alayım yazmış. Abone ol lan hemen.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
DMQ1'cim aleykümselam DMQ1'cim. 8. ayını kutlamış DMQ1. Pavyon karıları aç neşemiz yerine gelsin diyen var. Özledik ulan sizi. <clears throat> Yaşıyor mu lan sen diyen var.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Mustafa Koç Yiğit'le Klik'ten abone olmuş. Teşekkürler, tazeleyelim hemen diyen var. Eyvallah kardeşim, teşekkür ediyoruz. İkisine de ayrı ayrı teşekkürler.
Gel lan buraya.
Şu bir dakika şeyi sıfır yapın amık.
Uçan Spike.
Bir dakika mı lan konuşma? Drone'u düzeltelim lan. Bir aydır görüşemiyoruz. Yavaş mod 60 saniye. Yap bunu 10 saniye. Vurun ulan masaya. Tamam düzelttim.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Beyler görüşmeyeli nasılsınız ya? Elias abi aleykümselam Elias abicim 8. ayını kutlamış. Lan öldüm mü amına kodumun ne kadar özledim. <laughs>
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Belasını siktimin. Beyler nasılsınız beyler? Cyclax aboneliğini yenilemiş. Chanili Team. Bak gene okuyamadım.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
VIP'liğimi geri alayım lütfen. Sektirmeden seni bekledik. Bugün gelen herkese vereceğim. Ama yayın sonunda. Oğlum özledim ya. Veronsa 6. ayını kutlamış. Veronsacım 6. ayın kutlu olsun. Aleykümselam.
Gel lan buraya.
Sen de hoş geldin.
Uçan Spike.
Lan it neredesin diyen var. Eşkıyayı çok izliyor. Abuzer'i çok izliyor bu. Kral geri döndü yazmış. Estağfurullah.
Lan Muro adamsın amına koyayım. Adam.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Özledim lan. Lan ben de özledim ulan. Alkaszer Pulus 6. ayını kutlamış. Alemin kralı demiş. Estağfurullah kardeşim. O sizin krallığınız. Madara 4. ayını kutlamış.
Gel lan buraya.
Madaracım 4.
Uçan Spike.
ayın kutlu olsun. Oscar Derelan T 5 kişiye abonelik sallıyor. Teşekkürler Oscar'a. Madaracım sen de hoş geldin. 4. ayın kutlu olsun.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Beyler özlediniz mi lan? Adam gibi söyleyin. Paraları biriktirdik koş koş. <laughs> Ama çok sevindim nedense diyen var.
Gel lan buraya.
Lan bir aydır mapustayım ulan.
Uçan Spike.
Bir aydır mapustayım ya. Vallahi özledim ya. Manyak olursun 7. ayını kutlamış. Hoş geldin gözümün nuru demiş.
Gel lan buraya.
Eyvallah manyak olursun.
Uçan Spike.
Cyclops da bir yargı dağıttı az önce. Vakko lan söveceğim de sevdiğimden sövemiyoruz. Özledim amık vipliğimi ver lan. Vereceğim lan Vakko. Made in Knight'cim. 3. ayın kutlu olsun Made in Knight.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Beyler nasılsınız? Vallahi bir ay beyler bir aydır. Oğlum bu chat niye böyle lan? Bir saniye şu chat'i düzeltelim. Bu ne lan böyle?
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Bu ne oğlum böyle? Bir saniye şunu şuraya alalım da. Bir düzene sokalım. OBS kafayı yemiş. Böyle iyi deme chat. Böyle iyi ya. Biraz daha büyütülebilir. Şöyle şuraya gelebilir.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Beyler nasılsınız görüşmeyeli? Oo Fahri abi gelmiş. Fahri abicim. Hoş geldin Fahri abi sen de. Şapur 4. ayını kutlamış.
Gel lan buraya.
Şapurcum 4.
Uçan Spike.
ayın kutlu olsun kardeşim. Madara 5 kişiye abonelik atmış. Madaracım teşekkürler 5 kişiye abonelik attığın için. Beyler özledim be amına koyayım. Önümüzde Ramazan var chat. Hazır mıyız? Chat.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Önümüzde Ramazan var ulan. Kamera aç diyen var. Vallahi aceleye geldi chat. Ev taşıyorum. Bakalım halledeceğiz.
Gel lan buraya.
Reis bok gibiyiz amına koyayım demiş Murat.
Uçan Spike.
Bir ay sonunda bir upgrade gitmemiz yok mu 10? Ya bugün yaparız bir şeyler. Bir trailer var. Onu izleteceğim size chat. Yokluğumuzda birileri boş videolar yapmış. Video nasıl yapılır?
Gel lan buraya.
Onu bir öğreteceğiz az sonra.
Uçan Spike.
<laughs> Yırtıl dedim bro. Yırtıl. <laughs> Numiyat 3. ayını kutlamış. Muro VIP'imi alma sakın.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
VIP'leri yayın sonunda veririm ya. Yusuf Ceylan abone olmuş. Yusuf'cum teşekkür ediyorum abonelik için. Alukart'cım 7. ayın kutlu olsun. Lan görüyor musun kemik kitleyi? Hazırda bekliyor adamlar be. Adam adam.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Her biri ayrı ayrı masaya vuruyor. Nasıl abone olacağız Muro? Gelişinin şerefine. Kanka ünlem Primes ücretsiz ol. Kirve hoş geldin Kirve.
Hey, wake up.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Vallahi ban açıldı ya beyler. Ban Vakko geri dönüyor. <laughs> Ay, dur Canberk'e bir şey yazacağım.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Gir mahalleye 6. ayını kutlamış. Bir aydır Twitch'e girmedik amık yazmış. Kanka ben de bir aydır yemin ediyorum.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Ne Twitch'e girdim doğru düzgün bak. Yemin etmeyeyim Twitch'e 2-3 defa girmişimdir. Knight'a bir defa bile girmedim bak. Allah belamı versin. Knight'ı unuttuk ya. Karbondioksit 7. ayını kutlamış.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Karbondimonoksit 7. ayın kutlu olsun kardeşim. Hoş geldin sen de. Evren Prime ile abone olup 4. ayını kutlamış. Ne demiş Evren? Buradayız Muro. Adamsınız lan.
Gel lan buraya.
Ağzıma sıç Muro.
Uçan Spike.
Oğuzhan Şimşek'cim hoş geldin Oğuzcan. Oğuzcan Şimşek 5. ayını kutlamış. İblis Bro Modon. Oğlum bir aydır iblislik izlemiyorsunuz değil mi? Bir aydır iblislik izlemiyorsunuz değil mi?
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Diyez'deki Cüce Meç Prime ile abone olmuş. Kardeşim teşekkürler abonelik için. Muro yokluğunda sigarayı bıraktım yazmış. Aga be. Aga be.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Evenes Parçım, Oğuzcum sen de adamsın. Beyler hepiniz adamsınız. Vallahi ben de özledim. Fış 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 diyen var. Komşu bir aydır rahat rahat uyuyor amına koyayım. <laughs> Lan bu bizim için iyi oldu ama komşu için kötü oldu.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Ben size söyleyeyim chat. Hype Train'i %440 yapmış chat. Ona hemen benim chat bugün yokluğumda 1K yapacak.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Sabah baktım bana açılmış, akşamı. Oğlum okuyamıyorum ki yorumları. Çok hızlı geçiyor. Harbi bayağı hızlı geçiyor ya. Senin banlayanların amına koyayım diyen var.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Komşu ziyarete geldi mi yazmış. Bir sigara yakayım be.
Gel lan buraya.
Vallahi bir sigara yakayım.
Uçan Spike.
Sizi gördüm mutlu oldum lan. Bir sigara yakayım. Hakan Prime ile abone olmuş. Hakan'cım Prime abonelik için teşekkür ediyoruz. Manita'dan çok seni özledim. Cuf cuf cuf.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Trailer'ı ne zaman izleteceğim diyen var. Arkadaşlar trailer'ı biraz sonra izleteceğim. Yani beklentinin çok fazla üzerinde. Alişan abone olmuş. Bayento gelmiş.
Gel lan buraya.
Bayento'cum 9.
Uçan Spike.
ayın kutlu olsun. Bayento'cum. Ento hoş geldin kardeşim benim. Geçmiş olsun bro yazmış. Eyvallah Ento. Eyvallah chat adamsınız. Chat'e de teşekkür ediyoruz.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Komşu bugün ölsün ama diyor. <laughs> Lan ulan özledim ulan.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Yokluğunuzda saçma sapan oyuncuları ne yazmış? İzlemek zorunda kaldık, affet demiş. Öyle demeyelim ya. Herkes kendine göre oynuyor bu oyunu.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Oğlum bu aboneler görünmüyor bende, biliyor musunuz şu an? Kafayı yedi. Bana <laughs> abonelik atmayan toptur yazmış. Trailer'ı merak edenler artı bir yazsın.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Merak edenler artı bir yazabilir mi? Yani trailer nasıl yapılır onu öğreteceğiz bu gece arkadaşlar. Hani normalde video yapacağım adamlar değiller de yani trailer nasıl yapılır onu bir öğretelim ya. Onu bir gösterelim. VBX10 4. ayını kutlamış. Muro neler izlettin bize amına ki demiş. Bakalım. Herkes artı biliyor.
Muratcım mapus nasıldı, de.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Knightman 100 TL donate atıp demiş ki Muratçım mapus nasıldı? Kardeşim hemen <laughs> anlatayım. Bir ay CS oynadım. 3 leveldim Faceit'ta.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Şu an Knight'ta banım açıldı. Hala 3 levelim. <laughs> Anasını sikim böyle oyunun. Yani anlayacağın bir ay boyunca CS oynadım. 3'tüm hala 3'üm.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Bizim işimiz Knight ya. Bizim ne işimiz var CS ile. Beyler vallahi özledim ya. Ben de özledim be Volkan. Faceit Pre'de bile hile geliyor amına koyayım yazmış.
Gel lan buraya.
Face döndük.
Uçan Spike.
Mersin'le Ertuğ Prime ile abone olup 7. ayını kutlamış. Yup bir saat chat yazmış. Mezba sahibi 10 kişiye abonelik atmış. Mezbacım. Teşekkür ediyoruz Mezbacım. İso nerelerdesin İso? Et getir ulan et. Apansız bir yazmış. Olekranon 12. ayını kutlamış. DJ Master'a hemen bir modluk veriyorum.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
DJ Master bu modluğu hak etti. DJ Master'cım iyi kullan bu modluğunu. İso'cum et getir et. Banımız açıldı. Herkese et getireceğiz.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Oğlum chat çok hızlı akıyor, okuyamıyorum. Dilmen Prime ile abone olmuş. İkinci ayını kutlamış. Yok mu VIP'imiz? Ulan ne VIP'i, bir dur lan. Bir dur ulan, özledim ulan. Beyler trailer'ı Knight'ı sevdiren adam yazmış.
Gel lan buraya.
Rahmancım teşekkür ediyorum.
Uçan Spike.
Trailer'ı az sonra izleteceğim. Yani biraz sonra açacağım trailer'ı. JR'yi kaçırmayalım bu arada. Et ulan et diyen var.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Hype Train bug'a girdi kayboldu amık. <laughs> Lanet olsun bu kafaya yav demiş.
Ne yapıyorsun lan top yazmış. Al işte.
Gel lan buraya.
Al işte.
Uçan Spike.
Lan ben size özledim diyorum. Bir aydır yokluğunuzda kendimi duvarlara vurdum demeyeceğim. Duvarlara vuramadım. Sikik sikik CS oynadık. Ama özledim sizi. Sen geliyorsun bana ne haber lan top diyorsun.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Senin ben kafanı sikim. VBX10'dan 5 abonelik daha geliniyor. VBX10 5 abonelik için teşekkür ediyoruz. Bugün JR'ye girmeyeceğim. JR'nin amına koyayım. Özledim ulan sizi.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
VBX10 masaya vuruyor. 4 boş Prime ile abone olup 3. ayını kutlamış. Aç elini Muro bir kolonya damlatak demiş. <laughs> Güzel. Tırtıl bar açılmış Muro senin amına koyayım. Harbiden bir ay nelerle uğraştık yazmış.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Göreceğiz göreceğiz. Mezba bir daha mı masaya vurdu? Bana mı öyle geldi? Mezba tekrar masaya vuruyor beyler. 10 abonelik atıyor. Akıyor maşallah.
Gel lan buraya.
Bak.
Uçan Spike.
<laughs> Oğlum sevenimiz var lan. Sevenimiz var lan. Bizi unutmamışlar. Unutulacak adam mıyız lan biz? Ama biz de chatimizi unutmadık. Bak size bugün trailer'la geldim.
Gel lan buraya.
Size niye trailer'la geldim?
Uçan Spike.
Muro ban yediğinde salak saçma videolar yapıldı. Muro cevap verecek mi diyenler oldu. Şimdi arkadaşlar video nasıl yapılır? Onu öğrenecekler bugün. Yani amacım polemik yapmak falan değil.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Biz zaten bu soruda yapacağımızı yaptık. Yani rezil olan tarafı ortada. Ben sadece boş bir video yapılmış. Gereksiz aptalca bir video. Ya bize de cevap vermek düşer. Vermemek olmaz.
Gel lan buraya.
Bizi seven bir kitle var.
Uçan Spike.
Cevabını bu gece verelim. <clears throat> Ulan ben abone olsam dünyanın en mutlu adamı olurum yazmış Rahman Bey.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Rahman Bey'e hemen bir abonelik atıyoruz. I am Kui 6. ayını kutlamış, gönlüm hep seni arardı. Nerelerdesin <clears throat> sen amına iki yazmış. Geldim kanka ya. Bir ay.